Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklar bizi soyut sanatın o biraz labirent gibi dünyasına sokuyor. Özellikle de ideolojiyle olan hani o karmaşık ilişkisine bakacağız.
Evet.
Amacımız ne? Bu metinleri şöyle bir masaya yatırıp soyut fırça darbelerinin ardında sadece estetik mi var yoksa yani belirli fikirleri hatta politikaları mı taşıyor bunu anlamaya çalışmak. Hadi başlayalım mı?
Başlayalım, güzel bir konu aslında. Yani soyut sanat bildiğimiz o temsil biçimlerini reddederken ister istemez kendini toplumun ve güç ilişkilerinin tam ortasında buluyor.
Hı hı.
Belki de Adorno'nun o meşhur gerilimiyle başlayabiliriz. Sanat ne kadar kendi başına buyruk, yani özerk olabilir. Ve bu özgürlük dediğimiz şey politikayla yan yana gelince ne anlama geliyor aslında?
Tamam. Peki bu soyutlama dediğimiz şeyin içinde tam olarak ne var? İki önemli isim var mesela, Rothko ve Pollock. Onlara bakalım mı?
Olur, bakalım.
Rothko'nun o devasa insanı içine çeken renk alanları var ya, neredeyse ruhani bir deneyim gibi, değil mi? Ama bu durum acaba sanatı hayatın gerçeklerinden, yani toplumsal olandan biraz fazla mı uzaklaştırıyor? Ne dersin?
İşte bak, bu tam da Adorno'nun işaret ettiği ikilemin güzel bir örneği. Rothko bir yandan hani gündelik dünyanın o ideolojik yüklerinden arınmış, saf bir estetik alan yaratmaya çalışıyor sanki.
Evet.
Ama bunu yaparken de toplumsal bağlamdan, yani yaşadığımız dünyadan kopma riski taşıyor. Pollock ise daha farklı, onun eylem resmi dediğimiz tarzı var.
Hı hı, evet.
Orada süreç ön planda. Yani sanatın yaratım anı, o enerji, bireysel jest, neredeyse bir şey gibi, özgürlük ilanı gibi duruyor.
Evet, çok daha enerjik sanki.
Aynen. Ama işin ilginç yanı şu, özellikle Soğuk Savaş döneminde tam da bu bireysel özgürlük vurgusu nedeniyle Amerikan soyut dışa vurumculuğu devlet tarafından kullanılıyor.
Nasıl yani?
Şöyle, özgür dünyanın sanatı olarak Sovyetlere karşı kültürel bir silaha, bir propaganda aracına dönüştürülüyor. Yani en özgür, en bireysel görünen sanatın bile nasıl politik bir çerçeveye oturtulabileceğinin çok çarpıcı bir örneği bu aslında.
Vay canına, bu ilginçmiş. Demek ki saf sanat, özgür sanat iddiası bile politikadan o kadar da bağımsız kalamıyor. Peki Adorno'nun bu ikilemi, hani özerklik mi politik işlev mi tartışması, her durumu açıklamaya yetiyor mu?
Tabii ki yetmiyor.
Sonraki düşünürler ne diyor mesela? Jameson var değil mi? Postmodern dönemde kültürün nasıl piyasalaştığını, yani metalaştığını anlatıyor. Sanat eseri artık o Ne bileyim biricik havasını kaybedip sıradan bir tüketim nesnesine mi dönüşüyor yani?
Jameson tam olarak buna parmak basıyor aslında. Geç kapitalizm dediği dönemde sanatın o özerk alanının, o özel statüsünün giderek eridiğini savunuyor. Yani kültür ürünleri, işte tişörtlerden posterlere, kahve kupalarına kadar her şey piyasa mantığıyla hızla tüketilen imgelere dönüşebiliyor. Bourdieu ise bambaşka bir yerden yaklaşıyor.
O nasıl bakıyor?
O da kültürel sermaye diye bir kavram atıyor ortaya. Diyor ki tıpkı paranın ekonomik güç sağlaması gibi sanatı anlama, yorumlama ve doğru kabul edilen zevklere sahip olma bilgisi de size toplum içinde görünmez bir statü kazandırıyor.
Anladım. Yani zevk meselesi bile sınıfsal aslında.
Kesinlikle zevklerimizin bile sınıfsal konumlarımızla ne kadar iç içe olduğunu gösteriyor. Eagleton ise biraz daha, nasıl diyeyim, esnek bakıyor sanki. Sanatın hem mevcut düzenin fikirlerini, yani egemen ideolojiyi yansıtabileceğini, hem de aynı zamanda ona karşı bir direnç noktası, bir eleştiri alanı oluşturabileceğini söylüyor. Yani çift yönlü bir işlevi var diyor.
Anladım. Yani resim giderek daha da karmaşıklaşıyor. Tek bir doğru cevap yok gibi. Peki bu eleştirilerin kendileri de bir yerde hani yetersiz kalıyor mu? Sanırım burada postmodern ve feminist eleştiriler devreye giriyor, değil mi?
Kesinlikle, tam da oraya geliyoruz. Postmodernizm, o her şeyi açıklayan büyük anlatıların, mesela tek bir ilerleme fikrinin ya da evrensel doğrunun artık geçerli olmadığını söylüyor.
Hı hı.
Bu da sanat ve ideoloji ilişkisine daha parçalı, daha çoğulcu bakmayı gerektiriyor. Kimlik, öznellik gibi kavramlar daha çok ön plana çıkıyor. Feminist eleştiri ise bence çok çok önemli bir soruyu soruyor. Peki bütün bu sanat tarihinde, özellikle de soyut sanat gibi evrensel olduğu iddia edilen alanlarda kadınlar nerede?
Evet, bu çok kritik bir soru.
Yani Linda Nochlin, Griselda Pollock gibi isimler var. Onlar sanat dünyasının nasıl aslında erkek egemen bir bakış açısıyla kurulduğunu, kadın sanatçıların sistematik olarak nasıl dışarıda bırakıldığını, görmezden gelindiğini, hatta eserlerinin nasıl farklı yorumlandığını ortaya koyuyorlar.
Müthiş.
Bu da bize ideolojinin sadece ekonomi veya politika değil, aynı zamanda cinsiyetle de ne kadar derinden ilişkili olduğunu gösteriyor. Yani o soyut dediğimiz alanda bile bu dinamikler işliyor.
Çok çarpıcı gerçekten. Yani aslında soyut bir renk lekesine ya da rastgele gibi duran bir fırça darbesine bakarken bile farkında olmadan toplumsal cinsiyetten sınıfa, politikadan piyasaya kadar uzanan ne kadar çok görünmez ağın hani devrede olduğunu düşünebiliriz.
Aynen öyle.
Evet, bu kısa ama yoğun yolculukta Adorno'nun o sanatın ikilemiyle başladık. Sonra Rothko ve Pollock'un somut örneklerine baktık biraz.
Hı hı.
Ardından Jameson, Bourdieu, Eagleton gibi kuramcıların eleştirilerini, farklı bakış açılarını dinledik ve son olarak da postmodernizm ve feminist yaklaşımlarla ufkumuzu biraz daha genişlettik sanırım. Gördüğün gibi soyut sanatın ideolojiyle ilişkisi öyle kolayca evet etkiler ya da hayır etkilemez diye kestirip atılacak bir konu değilmiş.
Hiç değil. Yani sanat hem bizi özgürleştirecek muazzam bir potansiyel taşıyabilir, hem de aynı zamanda farkında bile olmadan egemen düşünce kalıplarını, yani ideolojileri yeniden üretebilir. İkisi bir arada olabiliyor.
Evet.
Belki de bu kaynaklardan sonra sana, yani dinleyenlere üzerinde düşünecek şöyle bir fikir bırakabiliriz. Yarın bir galeriye gittiğinde veya ne bileyim internette bir sanat eseriyle karşılaştığında kendine şunu bir sorsan nasıl olurdu acaba? Bu eser hangi sessiz kabulleri, hangi varsayımları taşıyor olabilir içinde? Ya da tam tersi bana hangi yeni düşünce pencerelerini aralıyor olabilir? İşte bu galiba üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru.